Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Sınavdan önce AYT Türkiye Genel Deneme Sınavımızın çözümlerini beraber yapacağız ve emin olun sevgili arkadaşlar, tam size sınav provası yaşatacak bir deneme yapmaya çalıştık ve her satırına ayrıca özendik arkadaşlar. Gerçekten sınav kadar zor yapmaya çalıştık. Dolayısıyla biz gerçekten bu sınavda yaptığınız netle şu an gerçek sınava girmiş olsanız artı 3 artı 3 aşağı 3 yukarı yapacağınızı düşünüyoruz. O yüzden buradaki sorulara lütfen dikkat edin. Çözümlerini dikkatlice izleyin. I kare eksi 1, M ile N gerçel sayı, Z M artı N I. Tamam. 3i çarpı hemen Z ile çarpmış bunu. M artı N I ile eksi 5 tane Z eşlenik karmaşık, yani N i'nin katsayısının işareti değişiyor. Eksi N i. Bu sayının reel ve imajiner kısımları birbirine eşitmiş. Dağıtalım. 3im artı 3i kare n, i kare eksi 1 eksi 3n eksi 5m artı 5ni. Bakın i'nin katsayısı 5n 3m. 3m artı 5n. Bakın reel kısım eksi 3n eksi 5m. Peki 5m buraya, 8, eksi 5m de buraya, 8m eşittir eksi 8n, m eşittir eksi n. N'yi buraya alırsam m artı n 0 mıymış? Sevgili arkadaşlar, hangisi kesinlikle doğrudur? Sınavın en kolay sorularından biriydi bu. M artı n kesinlikle 0'mış. Geldik 2'ye. N bir doğal sayı. Kutu altı çizik n'yi tam bölen farklı asalların sayısı. Tamam. 24'ü bölen asallar kim? 2 ve 3. Ha, o zaman bunun içinde bak ne yazar? 2 yazar. X bir asal sayıymış sevgili arkadaşlar. Tamam. 35 3 diye çıkmış. Şimdi 35 7 kere 5 35. Doğru mu? Tamam. Şimdi x bir asal sayı da hangi asal sayı? 7 ve 5'ten farklı bir asal sayısı evet. 3 tane asal çarpanı olur bu sonucun. Ama x 5 ya da 7'den biri ise ki bunlar da asal sayıdır. Bu şart sağlamaz. X küp 1 diyor. Tamam. Şimdi sevgili arkadaşlar, şimdi herhangi bir sayı düşünün mesela bir sayısı değil mi? X'in asal sayı olduğunu biliyorsun tabii ki buradaki yazan x'in. 2 asalının kübü mesela 8. 8'in 2'den başka bir asal çarpanı yok. Ya da mesela 3. 3'ün kübü 27'nin. Bir sürü çarpanı var ama hiçbiri 3'ten başkası asal değil. Çünkü neden sevgili arkadaşlar? Farklı asalın bak çarpım kadar bir tane. Dolayısıyla 2 kesinlikle doğrudur. X kare artı x daima 2'dir diyor. Sevgili arkadaşlar, şimdi x bir asal sayı, x eşittir 2 için 2'nin karesi 4 artı 2 6. Bakın 6'nın kaç tane çarpanı var? Gerçekten 2 tane. Ama 3 yazdınız. 3 kere 9 3'ün karesi 9 artı 3 12 dediniz. 4 çarpı 3. Bak sanki doğru gibi gidiyor. 3 koydunuz. 4 koyalım şimdi. 16 20 oldu. 5 kere 4 6 koydun. 5 koydunuz. 30. Bakın 5 koyduğunuz zaman 30'u veriyor ve 30.
2'nin 3'ün 5'in çarpımı. 2 kere 3, 6 kere 5, 30. Peki şimdi burada bir yorum daha nasıl yapılabilir değil mi? Şimdi 1 ekleyip 1 çıkarabilir miyiz? 1 ekleyip 1 çıkaramayız. Tam kareye tamamlayamayız ama x parantezini aldığımız zaman x parantezinde x artı 1 olur. Ve gerçekten sevgili arkadaşlar bizim 2 dışındaki asallarımız tek olduğu için tek artı tekten kesinlikle çift olacak. Ve bu çift sayılar sevgili arkadaşlar denendiğinde, yani artık x'e 3'e 4'ü bu şekilde koyduğunuzda çok daha pratik bir şekilde sonuca ulaşabilirdiniz. Dolayısıyla kesinlikle doğru olan yalnız 2. ABCD 5 basamaklı sayısının rakamlarıyla AB ve BDE iki basamaklı sayılar, tamam. Şimdi bu ABCD'yi ikişer ikişer paylaştırmış. Bir AB bir DE. Bir baştan almış bir sondan. ABC ile DE sayısı da C artı 1 ile bölünüyorsa, şurada da ortada C sayısı vardı. Bu sayı gizemliymiş. Gerçekten de öyle. 7x 6x y 5 basamaklı sayısı gizemli sayı olduğuna göre x artı y'nin alabileceği değerler. Şimdi 7x bölü 6, 6 sayısı bak ortada duruyor. X y bölü 7. Şimdi x'in alternatifleri belli. 6'ya bölünen 66, 72, 78 var değil mi? X'in alternatifleri bunlar. X eşittir 2,8. Peki 2y bölü 7 ya da bu iş 8y bölü 7'de bitecek. Peki y 7'nin katıysa 21 olabilir, 28 olabilir. Bakın y'nin alternatifleri 1'e 8 oldu. Doğru mu? Bu x 2 iken. X 2 iken y1 bir de 8 olabildi. X artı y'nin toplamı o zaman 2 artı 1, 2 artı 8, 3, 11 geldi şimdilik. Peki x'i 8 seçersek sevgili arkadaşlar o zaman 70, 77, 84, y sadece 4 olabiliyor. Buradan da toplam 12 geldi. 11, 12 ve 3 sayılarının toplamı sevgili arkadaşlar. Bir dakika, nerede yanlış yaptım? X 2, Y 1, 3. Allah'ım 2 artı 8'e nasıl 11 derim? 10, 25. Küçük bir toplama hatası yapıyordum az kalsın. Güzel bir soru. BA'nın alt kümesi B kümesinin elemanlarının aritmetik ortalaması A fark B kümesinin elemanlarının aritmetik ortalamasına eşitse benim kümem ortalıymış. Buna göre bu kümelerden hangileri ortalı küme? Şimdi A kümesi belli.
Bir kere A B'yi kapsamalı. Yani A'da bulunan elemanlar B'de olmalı. Bak 4'e 8 var. 5, 7, 9 var. 3, 4, 8, 9 var. Tamam, bu şart sağlandı. Şimdi B kümesinin elemanlarının aritmetik ortalaması. Mesela 4 artı 8 bölü 2 6. 16, 21 bölü 3 7, 12, 12, 24 bölü 4 bak 6. Bir kere bunları yaptım, tamam. Bunlar aritmetik ortalamadır. Bu aritmetik ortalamalar A'nın B'den farkı 4 ile 8 şimdi B'de de var. Dolayısıyla A'nın elemanları 3, 5, 6, 7, 9 kaldığında aritmetik ortalama 6 ise tamam, birinciyi alacağım. 3, 9, 12 güzel. 5, 7, 12, 6 da burada. Aritmetik ortalama 6 oldu. Bak bu oldu. Cillop gibi. 5, 7, 9. Şimdi 5, 7, 9'u ele kardeşim. Aritmetik ortalama 7 oluyor mu olmuyor mu ona bak. 3, 4, 7, 6, 8, 14, 14, 7, 21 ama 21'i 4'e bölünce maalesef olmadı. 3, 4, 8, 9'u ele bakayım diyorum şimdi. 2 baştan 2 sondan. 5, 7, 12 bölü 2, 6. Bak aritmetik ortalamam gene 6. Üçüncü durumda sağlandı. Hangileri ortalı kümeymiş? 1 ile 3. Mis gibi 4 tane tatlı soru.